Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kimden
Bismillahirrahmanirrahim.
İki tanesi yok.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Konumuz Azrail ve iki adam hakkında. Hükümdarlardan biri yeryüzüne seyahat etmek istedi. Giymek için kendisine elbise getirilmesini emretti. Getirilen elbise hoşuna gitmedi. Başka getirilmesini emretti. Böylece defalarca değişik elbiseleri denedikten sonra getirilen hoşuna giden bir tanesini giydi. Sonra kendisine binek getirilmesini emretti. Getirilen hayvanı beğenmedi. Kendisine sırayla birçok binek getirildi. Her birini tek tek inceledikten sonra en güzeline bindi. Şeytan hükümdarın yanına geldi. Burun deliğine üfledi ve burun deliğini kibirle doldurdu. Hükümdar sonra mahiyetiyle hizmetçi ve yardımcılarıyla birlikte yolculuğa çıktı. Hükümdar kibrinden dolayı insanlara bakmıyordu. Hükümdar böyle kibirli kibirli dolaşırken bitkin görünüşlü bir adam yanına geldi ve selam verdi. Hükümdar adamın selamını almadı. Adam hayvanın yularını tuttu. Hükümdar adama şöyle dedi. Yuları bırak, sen büyük bir işi üstlendin. Seninle işim var. Bineğimden ininceye kadar sabret. Hayır, sonra olmaz, şimdi olması lazım. Adam böyle dedikten sonra hayvanın yularını asılarak hükümdarı zorladı. Hükümdar şöyle dedi. Söyle o zaman, özel bir mesele kulağına söylemem lazım. Yani özel meseleyi kulağına söylemem lazım diyor hükümdara yani. Hükümdar adama doğru eğildi. Adam da hükümdara doğru yürüdü ve şöyle dedi. Ben ölüm meleğiyim. Onun bu sözleri üzerine hükümdarın rengi değişti. Dili tutuldu. Sonra şöyle dedi. Bana müsaade et. Ailemin yanına döneyim, işlerimi göreyim ve onlarla vedalaşayım. Azrail, Azrail aleyhisselam, hayır vallahi sen malını ve aileni asla göremeyeceksin dedi ve hükümdarın ruhunu aldı. Hükümdar bir odun gibi yere düştü. Azrail aleyhisselam yoluna devam etti. Yine aynı şekliyle, yani bitkin görünüşlü bir adam suretinde mümin bir kimsenin yanına gitti ve selam verdi. O mümin kul selamını aldı. Azrail aleyhisselam adama şöyle dedi. Seninle bir işim var. Onu kulağına söylemek istiyorum. Adam yaklaş dedi. Azrail aleyhisselam adama doğru yürüdü ve şöyle dedi. Ben ölüm meleğiyim. Merhaba, hoş geldin. Ben de seni bekliyordum. Vallahi yeryüzünde uzakta olup da görmeyi senin kadar istediğim kimse yoktur.
Sen ne için yolculuğa çıkmış isen o işini görebilirsin. Sana mühlet veriyorum. Benim için Allah'a kavuşmaktan daha büyük ve daha sevimli bir istek yoktur. Hangi halde ruhunu almamı istersin? Seçme hakkına sahipsin. Böyle bir şeye yetkin var mı? Evet, sana bu izni vermem bana Allah tarafından emredildi. Bana müsaade et, abdest alıp namaza durayım, ruhumu secdedeyken al. Azrail Aleyhisselam adam secdedeyken ruhunu aldı. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ki, ki